O Lenin sonrasında Marksizmin, Leninizmin teorik hazinelerine en büyük katkıyı sağlayan devrimcidir. Antika tarihin üzerindeki örtüyü kaldırarak insanlık tarihinin tümünü başlangıçtan bugüne gün ışığına çıkaran ve en anlaşılır şekilde kendi deyişiyle en cahil yurttaşımızın bile anlayabileceği açıklıkta ortaya koyan insandır.
Hikmet Kıvılcımlı'nın davası, mücadelesi, işçi sınıfının direnişlerinde, işgallerinde, emekçi haklarımızın mücadelesinde, ekonomik ve siyasi mücadelesinde sürüyor, devam edecek. Zafere kadar devam edecek.
Kimmiş yoldaşlar Kıvılcımlı? Kendini devrim alevinin kalbine atan, orada yanan ve kaybolan ama gerçek devrimciliğin ne olduğunu sadece o anlayan gerçek devrimciymiş.